Merhaba, ben Yakup Kaval. Öncelikle bir önceki videoma göstermiş olduğunuz ilgi için çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlere sermayesiz e-ticaret hakkında birkaç bilgi vereceğim. Kısaca sermayesiz e-ticaret yapılabilir mi? Sermayesiz e-ticaret yaparsam başarılı olabilir miyim? Veya böyle bir iş modeli gerçekten geçerli mi? Bununla ilgili size bilgiler sunmuş olacağız. O halde gelin bu bilgilere tek tek bakalım. Öncelikle sermayesiz e-ticarete başlamak için belirli bir eğitimden geçmeniz gerekiyor. Hemen elinizde beş on bin lira para var ve ben bununla bir sermayesiz e-ticaret kurmak istiyorum derseniz burada yanılırsınız. Öncelikle bu işin bir eğitim masrafı olacak. Yani bir sistem var, bu sisteme dahil olacaksınız. Sisteme dahil olmak için sizden ücret talep edilecek. Bu ücretleri ödemeden bu işe başlamanız kesinlikle mümkün değil. Demek ki burada az da olsa bizim için bir sermaye gerekli olacak. Peki sermayesiz e-ticaret modellemesi nedir? Sermayesiz e-ticarette siz bir sisteme dahil olursunuz. Sistem size belli ürünleri sitenize yükler veya belli ürünleri sizin Trendyol, Hepsiburada, Amazon gibi satış yerlerinde satış yapmanızı sağlar. Ve burada siz ürünleri görmeden direkt müşteriye o sistem ürünü kargolamış olacaktır. İlk başta bu herkese çok güzel bir iş modellemesi gibi görünebilir. Fakat bir sonraki kısımlarında nasıl sorunlar yaşayabiliriz? Bunlara da biraz da değinmiş olacağım. Sermayesiz e-ticaretin önce biz olumlu taraflarına bir bakmamız lazım. Sermayesiz e-ticaretin olumlu kısmı şu olabilir. Eğer hiçbir şey bilmiyorsanız sermayesiz e-ticarette bir bu e-ticaret serüvenine atılabilirsiniz ve burada kendinize belli bir tecrübe edinebilirsiniz. Ve bu edindiğiniz tecrübelerden sonra da yeni iş modellemelerine çok rahat geçebilirsiniz. Bu yönüyle sermayesiz e-ticaret evet tercih edilebilir. Sermayesiz e-ticaretin tek avantajı e, benim gözümde budur arkadaşlar. Bunun dışında sermayesiz e-ticaret sürdürülebilir bir yapı mı? Hayır, maalesef sürdürülebilir bir yapı değil. E, nasıl sürdürülebilir bir hale getirmeye çalışacağız biz bunu? Ne yapacağız? Kendimiz ürünler bulacağız. Kendimiz ürün alacağız. Belli bir sermayeye ulaşmaya çalışıp kendi sitemizi kurup oralarda satış yapmaya çalışabiliriz. Dediğim gibi sermayesiz e-ticaret sisteminin bizim hayatımızda en önemli kısmı şu. Eğer tekrar söylüyorum hiçbir şey bilmiyoruz ve sermayesiz bir e-ticaret fikri kafamızda oturdu ya da önümüze bir reklam geldi. Ne yapmalıyım? Evet, düşük bir bütçe belirliyorlarsa e-ticaret dünyasına ilk adımı atmak için bunu gerçekleştirebilirsiniz. Peki neler gerekiyor? E-ticarette sermayesiz bile olsa yapabilmek için sizin yapmanız gereken ilk şey bir şirket açmak. Tabii ki bizim önerimiz her zaman şahıs şirketi olarak başlamak. Şahıs şirketi olarak başladığınızda artık Trendyol, Hepsiburada, Amazon gibi pazar yerlerinde çok rahat satışınızı yapabilirsiniz. Çünkü bu firmalar sizden artık fatura kesmenizi isteyecek. Fatura kesebilmeniz için de bir şahıs şirketi sahibi olmanız gerekecek. İkinci olarak da bir muhasebeciyle çalışmanız gerekiyor.
Çünkü siz bir şahıs şirketi açtınız ve bu şahıs şirketinin gelir gider dengesini, maliye bildirimini vesaire yapacak olan kişiler genelde e, muhasebeciler oluyor. Bu yüzden bir muhasebeciyle çalışmanız şart. Tabii ki muhasebecilerin aylık belli bir gideri oluyor. Bu tabii bazı bölgelere göre değişiklik gösterebilir. İşte bin beş yüz, iki bin beş yüz, üç bin lira arasında aylık ücret talep eden muhasebeciler olabiliyor. Bu biraz sizin çevrenize de bağlı olabilir. Yani eğer çevrenizde tanıdığınız bir muhasebeci varsa onun kanalıyla e, bu işlemleri de halledebilirsiniz. Zaten o size kesmeniz gereken faturaları vesaire hepsini e, takibini yapıp size söylemiş olacak. Sermayesiz e-ticaretin asıl noktasına baktığınızda, yani biz eğer başlamak istiyorsak kesinlikle ilk olarak bir şahıs şirketi kurmalıyız. İkinci olarak da bir muhasebe şirketiyle çalışmamız gerekiyor. Peki bunlardan sonra işimiz bitiyor mu? Hayır. Aldığımız eğitimlerde e, bazı şeyler öğreneceğiz. Mesela sermayesiz e-ticarette en önemli şey ürünleri ilgili pazar yerlerine yüklemek. Yani ben Trendyol, Hepsiburada gibi yerlere ürünlerimi nasıl yükleyebilirim? Tabii ki toplu ürünler oluyor, binlerce ürün oluyor. Bunları tek tek elle manuel girmeniz imkansız hale geliyor ya da stok takibini yapamıyorsunuz. Size X M L dediğimiz bir link veriliyor ve bu linkleri siz entegrasyon firmaları, aracı entegratör firmalarla oraya sistem üzerinden yükleyip günlük stok takibini vesaire yapabiliyorsunuz ve hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Stok bittiğinde ürün kendi kapanıyor. Evet, ücretsiz sürüm olan entegrasyon firmaları var ama bu entegrasyon firmalarını ben çok önermiyorum açıkçası. Çünkü bunlar size sıkıntı çıkarabiliyorlar. Yani ücretsiz sürümlerinde biraz daha o özellikleri kısıtlamış olabiliyorlar. E, bu da belli bir maliyet demektir. Aslına baktığınızda sermayesiz e-ticaret diye bir şey yoktur. Fakat yüksek sermayesiz bir e-ticaret modellemesi diye bir şey gerçekten ön plana çıkartabiliriz. Yani ben bir şirketi açtım. Şirket açılış maliyetim hemen hemen bin iki bin lira arasında değişiyor. Şartlara göre değişebilir bakın. Bu çok ayrı bir şey. Muhasebecilerin isteyeceği ücrete bağlı. Öte yandan aylık iki üç bin liraya yakın bir muhasebeci masrafınız olacaktır baktığınızda. Ve daha sonra bir entegrasyon firmasıyla anlaşmanız gerekecektir. Ve bu entegratör firmalara da aylık belli ücretler ödeyebilirsiniz. Bu da e, hatta aylık demeyelim, yıllık alırsanız daha karlı. İşte beş on bin arasında yıllık bir ücret talepleri olabilir. E, bunlara baktığınızda yani bizim sermayesiz e-ticarete başlamamız için bile elimizde e, bu masraflar için totalde en az bir on beş yirmi bin liralık e, bir sermayemizin olması gerekiyor. Sıfırdan ben bir işte e-ticaret mağazası kurayım vesaire bu şekilde bir satış yapayım mantığı kesinlikle yok arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum ve özellikle tekrar söylüyorum, bunu her videomda söyleyeceğim.
Pembe hayal satan insanlardan uzak durmanız, işte sıfır maliyetle ürün satışı vesaire diye bu tarz firmalardan lütfen uzak durun. Size gerçekçi gelen, eğitim veren kişilere daha çok itibar etmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımda size yardımcı olmaya çalışıyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.